Sevmenin zamanı olmaz ki. Yârim, nefesimizi gel birlikte alalım. Geçmiyor boğazımdan, aşk vaktine dalalım. Ocak Şubat'ı olmaz, sevdamızda kalalım. Sevdiceğim seninle felekten aşk çalalım. Bir güz vakti sen çay dök, ben içimi dökeyim. Kalbi yay gibi gerip yürekçeyi sökeyim. Kalbimin dudağıyla gönlü sana bükeyim. Sevdiceğim seninle felekten aşk çalalım. Bir yaz vakti şiir dök, ceylan bakış gözünden. Vakit aşkla senlensin yüreğinin özünden. Kalbin dudağına sağ, aşk sevdalı sözünden. Sevdiceğim seninle felekten aşk çalalım. Bir kış vakti kalbi dök, satıra hece hece. Bedenimiz üşürken aşkla ısınsın gece. Adına aşk denilen çözülsün o bilmece. Sevdiceğim seninle felekten aşk çalalım. Bahar vakti omzu koy, saça çiçek takayım. Kalbin avuçlarımda aşk falına bakayım. Baş göğüs kafesinde sana doğru akayım. Sevdiceğim seninle felekten aşk çalalım. Felekten aşk çalalım. Şiir Ramazan Şaşmaz. Yorum Sernil Destina.